Değerli takipçiler, Söz Sizde programımızın bu haftaki konusu yaz tatili oldu. Eskişehirli vatandaşlara bu dönemde tatile gidip gidemeyeceklerini soracağız. Hepinize iyi seyirler. Bu yıl yaz tatiline gidebilecek misiniz?
Yani şu anda yaz tatilini biz de düşünüyoruz ama imkanlar ve ekonomik şartlardan dolayı iş yerimizden ayrılmak gibi bu sosyal ihtiyaca ekonomik olarak destek verecek bir konumumuz yok. Onun için ekonomik bir sıkıntı içerisinde fedakarlık yaparak işimize devam etmekteyiz. Yaz tatili gibi bir sosyal şeyi düşünmemiz mümkün değil.
Teşekkür ederiz. Bu yıl yaz tatiline gidebilecek misiniz?
Maalesef. Sebebine gelince mesleğim gereği yok ama kışın nasip.
Yani şu an işten dolayı mı gidemiyorsunuz?
Tabii, tabii ki. İşten dolayı gidemiyoruz.
Bu yıl yaz tatiline gidebilecek misiniz?
Maalesef gidemeyeceğiz bu sene. Daha önce de gidemedik. Bu sene özellikle gidemeyiz çünkü ekonomik şartlar çok ağır. Zaten dar bir çerçeve içerisinde çalışıyoruz. Bunu bir de tatil hem pahalı hem de kaldırmamız mümkün değil. Onun için gidemiyoruz maalesef. Sadece seyrediyoruz. Gidenleri televizyonlarda seyrediyoruz. Oradan mutlu olmaya çalışıyoruz. Onların denize girişlerini seyrediyoruz. Oradan mutlu oluyoruz. Burada bir tatile giden anılarını anlatanlardan onların anılarını dinlerken mutlu olmaya çalışıyoruz. Biz de kendimizi bu şekilde tatmin ediyoruz. Tatilci olarak yani. Eğer tatil statüsünde görmek istiyorsanız bizleri de.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu yıl yaz tatiline gidebilecek misiniz?
Kısmet olursa gideceğim tabii ki. Gideceğim de yalnız biliyorsunuz malum piyasa gerçekten çok pahalı. Anca bizler, bizim gibi sanatçılar, eşlerin, dostların ya işletmiş olduğu mekanlara gidiyoruz. Gidebileceğiz yani oralarda işte tatil yapacağız. Anca öyle olacak tatil olayı. Bir de havaların çok sıcak olması çok engelliyor tabii ki. Ama inşallah kısmet olursa 5'inden sonra gideceğim.
Bu yıl yaz tatiline gidebilecek misiniz?
Gideceğim evet. Eylül'ün sonunda falan gideceğim. Fiyatlar biraz daha düşüyor orada. <laughs> Şimdi şu anda pahalı tabii. Yani zaman da öyle oluyor. Bir de çok sıcak oluyor biliyor musun? Sıcak Eylül'ün sonu, Ekim'in başı falan Antalya, Alanya tarafı falan o tarafa kayıyorum. Ekseri Akdeniz'e gidiyorum. Ama güzel oluyor yani. Tam zamanında gitmiş oluyoruz. Fiyat olarak önemli değil yani. Artık kafaya koyduk ama kendimizi ayırttık. Eylül'e kilitledik. Her sene aynı zamanda gidiyorum ben. Geç sene 2015'ine gitmiştim. Bu sene biraz daha erken gideceğiz işte. Öyle. Gideceğiz. <laughs> Artık masraftan kaçmayacağız. Hani öyle.
Teşekkür ederiz.
Ben de bir şeyle giderim.
Bu yıl yaz tatiline gidebilecek misiniz?
Hayır.
Niye mi diye soruyorsunuz. Belli yani aldığımız standart emekli insanın. Ama giden vardır belki, bilemiyorum. Ben şahsen kendi adıma ben gidemeyeceğim.
Ekonomik koşullardan.
Tabii. Mali, ekonomik, mali. Yani bize verdikleri ücret belli. Biz o şartlarda nasıl gidebileceğiz? Otellerin ücretleri belli ya da pansiyonların ücretleri belli. Biz gidemeyiz yani.
Teşekkür ederiz. Bu yıl yaz tatiline gidebilecek misiniz?
Çocuklarımız götürürse gideriz. Kendi başımıza olunca imkansız, emekliyiz işte bildiğiniz gibi. Durum belli, ekonomi şartlar belli. Böyle yani, diyecek bir şeyim yok benim bu konuda. <laughs>
Bu yıl yaz tatili yapabilecek misiniz?
Yani ben yapacağım çünkü Türkiye'de yaşamıyorum.
Hı hı.
Ama seneye yapmam diye düşünüyorum. Çünkü fiyatlar benim kaldığım şehirden, ben St. Petersburg'da yaşıyorum Rusya'da. Aşağı yukarı aynı, hatta geçmeye başladı Türkiye'deki fiyatlar. O yüzden seneye ben gelmeyi düşünmüyorum Türkiye'ye. Farklı bir ülkeye, kendi kaldığım ülkeden gitsem daha uygun fiyata geliyor. Yani herhangi bir yerde yediğim içtiğim bir şey için 500 ya da 1000 lira veriyorum. Eskiden biz buradan giyim alışverişi yapıyorduk. O tarafa götürüyorduk pahalı diye.
Hı hı.
Şimdi biraz tersine döndü. Gelmeden önce eşime dedim orada uygun fiyatlı şeyler varsa alalım. Burada fiyatlar uçmuş durumda. Yani çok iç açıcı bir durum yok ortada ama bilmiyorum düzelir mi artık, nasıl olur. Böyle yani.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Değerli takipçiler, bir Söz Sizde programının daha sonuna geldik. Bugün Eskişehirli vatandaşlara yaz tatiline gidip gidemeyeceklerini sorduk. Bir sonraki programda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.